Otoseyir'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, merhaba.
Ben Can Akbulut, yanımda Meriç Türkbılmaz'la beraber sizlere bugün küçük sınıf sedan Mitsubishi Attrage.
Evet.
Ülkemizde en çok sevilen klasman, çok müşteri çekiyor. İnsanların epeyce üzerinde durup düşündüğü modellerden bir tanesi. Minimum paraya maksimum otomobil <laughs> vaadiyle geliyor. Bakalım ne kadar doğru.
Düşük yakıt tüketimi vaat ediyor. Arkada geniş mekan, bagaj hacminin büyük olmasını vaat ediyor.
Oho, bagaj yok arabada, resmen hangar var. Bagaj kapağını açınca oluşturduğu hissiyat öyle. Gerçi rakiplerinin birazcık gerisinde kalıyor gibi ama dört yüz elli litreydi değil mi?
Evet.
Yine de çok kullanışlı.
Yani e, Space Star'dakinin iki katı kadar bir bagaj hacmi var.
Orası öyle. Ama Space Star'dan bu dönüşüm yapılırken, Space Star'ın esasında yurt dışında pazarlanırken kullanıldığı isim Mirage.
Mirage.
Mirage Attrage zaten oradan geliyor kafiye.
Hı hı.
Fakat bizde öyle bir şey oldu, sıkıntı oldu.
Bu Mirage ismi sanırım e, şey üretildiği ülkede başka bir manaya geliyormuş da o yüzden.
Hmm.
Tayland'da.
Uuu.
O yüzden yani oranın diliyle.
Derin mevzular bunlar.
Evet.
Oralara girmeyelim peki. Ee, arabanın sedan forma dönüştürülürken hatchback modellerin sedan dönüştürülmesi farklı bir prosedürdür Meriç. Sedan olarak tasarlanan arabanın hatchback'e çevrilmesi farklı. E, bu noktada e, Mirage Attrage'a döndürülürken birinci senaryo geçerli. Araba hatchback tasarlanmış. Sedan gövdelerin bazı katalog verilerine baktığınız zaman dikkatinizi çekecektir. E, sedan arkasındaki ekstra uzunluğa rağmen hatchback modelden birkaç kilo daha hafif olabiliyor. Ee, ilk tepkisi tabii insanların aa, malzemeden çalmışlar oluyor ama değil. Arka cam bagaj kapağıyla beraber açılmadığı için arka camın alt desteği aslında kıymetli bir gövde kirişi haline geliyor. Dolayısıyla hatchback gövde tasarımında ihtiyaç duyulan ek e, saç parçalar, monokoğun desteklerine üretici ihtiyaç duymuyor artık. Fakat hatchback tasarlanmış Mirage'a siz sırt çantası takmak istediğiniz zaman bu parçaların yerine yeni parça tasarlayıp maliyeti daha da yukarı çekmek istemeyebiliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla Attrage Sedan, e, Mirage'ın sekiz yüz doksan kilo muydu ağırlığı? sekiz yüz altmış kilo muydu?
Hı. sekiz yüz altmış kiloydu. Bunda dokuz yüz kırk beşe çıkmış.
Eh, birazcık ağırlaşmış.
Bir doksan kilo, seksen kilo arkaya takılan sırt çantasının ağırlığı var.
Öyle. Götürüsü tam boy stepneyi de unutmayalım. Hani bagaj hacmi birazcık küçük dedik ama o avantajları yerinde.
Tabii tam boy stepne de var.
Yani bagaj kullanımı gayet e, kullanışlı. Bir tonun altında kalması da yine bu arabayı e, tercih edilebilir hafifliği sebebiyle klasmanda tutuyor.
Yani Can tabii e, yeterince çevik hissettiriyordu araba. Atmosferik motorun verdiği hızlı gaz tepkisi olsun.
C V T şanzımanla birlikteliği.
C V T şanzımanla beraber yüksek devirleri de görebiliyorsunuz bu motorda. altı bin devir çeviriyorsunuz mesela.
Mirage bize, e, ağız alışkanlığı tabii, Space Star bize ekstrem bir aerodinamik başarı sunuyordu. Ee, hani emsallerinden çok daha ciddi ki zaten gövdede epey konseptvari bir arka tasarıma sahipti Space Star'da.
Bunda da çok büyük bir kayıp yok.
Bu model döndürülürken dediğin gibi işte o arkaya takılan sırt çantası nedeniyle birazcık kayıp var ama çok büyük bir kayıp yok.
Evet.
Yine uzun yol kullanımında sizi çok rahatsız etmeyecek e, düşük yakıt tüketim değerlerine ulaşabiliyorsunuz. Fakat uzun yola gitmek yine ister misiniz? Bir düşünmekte fayda var.
Can uzun yolda şöyle, ben otoyola çıktım, e, yüksek süratleri deneyimledim. yüz ondan sonra direksiyonda böyle bir, e, nasıl desem yani hafifleme oluyor. Yani verdiğiniz E, girişleri direksiyona, sağ sol manevralarını biraz fazla hassas alıyor.
Sürtünme katsayısı nedir?
Tabii.
Lift nedir? E, Downforce nedir? Bunlar hani teknik jargon olduğu için tam Türkçe karşılıkları yok. Yere bastırma kuvvetiyle rüzgarın e, kaldırma kuvvetinin farkı diyebiliriz. E, küçük klasmandaki arabalarda, küçük sınıf arabalarda bu hep standart sıkıntı. Dingil aralığı kısa, iki buçuk metre kadar.
Hı hı.
Tekerlekler çok küçük, yüksek devir çeviriyor, gövdeler yüksek. Dolayısıyla altına giren hava arabayı kaldırıyor.
Gerçekten de hissediyorsunuz bunu yüksek süratte.
Aynen öyle. O yüzden yani uzun yol için zaten çok e, tavsiye de edilmezler üreticinin kendisi tarafından. E, bir üst sınıftaki modele yönlendirilir müşteri. Ama e, yine de altından kalkabilmiş görevinin. Uğultu zırıltı biraz var içeride. Yalıtım zaafı.
Yol gürültüsü, yani lastikler kısmından gelen gürültüleri almaya başlıyorsunuz yüzü geçtikten sonra.
Yine yani klasmandaşlarıyla e, kıyasladığımız vakit rahatsız edici bir durum yok. Yani ekstra bir e, şey yok, e, problem yok ama e, daha üst e, sınıf otomobillerle karşılaştırmamak lazım. Hayal kırıklığı olabilir. E, benzinli atmosferik ve otomatik vites birlikteliği güzel bir kombinasyon aslında.
İstanbul trafiği için gerçekten çok güzel. Mesela yani e, sırf trafikteki ortalamamı ölçtüğümde maksimum yedi litreyi gördüm. Bundan yukarıya çıkmadı.
Tabii. Birçok turbo motorlu araç kullanıcısı zaten arabayı sıkıştırdığı zaman yükselen yakıt faturasından şikayet eder ve bakım maliyetleri çok düşük. Bu bilhassa uzun süre kullanacak olan e, yani araç düşünen insanların aklını çelmesi gereken bir detay.
Evet. Bir güzelliği daha var Can. Sabahları çabucak ısınan bir motor.
Aa, çok doğru söylüyorsun. Dizel motorun kocaman bloğunda ısınmasını beklerken içeride gıgırcınız çıkmıyor.
Küçük bir blok, yüksek yanma sıcaklığı benzinin.
Aynen öyle. İç hacmi de çok geniş değil ama ferah hissettiriyor.
Evet, iç hacmi gerçekten e, ön kısımda e, Space Star'daki kadar böyle omuz mesafeleri çok yakın gelmedi bana.
Tabii.
O ölçüde de çok ufak bir artış var. Can, koltukların yapısında e, yan taraftaki destekler çok fazla yüksek değil. Yani atıyorum Ford'lardan alıştığımız gibi.
Zaten viraj performansı çok iddialı olmayacağı için şehir içi arabası insanlar rahat etsin diye düşünmüş.
Hı hı. Öyle bir şeye ihtiyaç duyulmamış.
Koltuklar da çok kalın kaba değil aynı şekilde. Hani ben e, kalın eldivende tutulmuş şey gibiyim. Küçük yumurta gibi hissediyorum kendimi ama rahatsız edici değilim yine, çok gezinmiyorum. Sen herhalde biraz daha şey yapmışsındır. Yan desteklerden memnun kalmışsındır. E, arka kısım bilhassa hiç ummadığınız kadar rahat. E, yani sınıfındaki birçok rakibinden çok daha iyi olmakla beraber bir üst sınıfa da göz kırpıyor sunduğu baş mesafesi.
Evet.
Diz mesafesi de gayet iyi.
Diz mesafesi gerçekten çok iyi yani. Üst sınıflarda C segmentindeki rakiplere kadar ulaşabilen bir diz mesafesi.
Aynen öyle. Koltuklar biraz geri çekilmiş sanırım. Bagaj hacmindeki hani emsallerinden azıcık daha küçük gibi görünen e, hacmin sebebi de o.
Tabii.
elli küsur litrelik kayıp sanırım oradan geliyor.
Oradan, biraz oradan kaynaklanıyor.
Koltuklar geride. E, iç mekan gayet kullanışlı. E, kullanan...
Arka koltuklarda bir de e, kol dayama da var. Hani Başka markalarda, modellerde aradığımız zaman bulamadığımız bir özellik bile olabiliyor.
Hı. Ben sevmiyorum, o yüzden çok aramıyorum ama senin değindiğin iyi oldu çünkü unuturdum. Ee, iç mekanda kullanılan malzemeler sert. Plastikler sert. Sert plastik ama kötü plastik değil.
Evet.
Eski e, modellerden bildiğimiz uzun ömürlü dayanıklı plastik. Kolay çizilmeyen, güneşte kokmayan, rengi dönmeyen veya boyası kalkmayan sağlam malzeme. on yıl sonra da muhtemelen çok farklı görünmeyecek. Bu çok hoş.
Zaten kap- kapı panelleri çok fazla böyle üstünüze gelen cinsten böyle farklı geometrilere sahip değil.
Hmm.
Gayet düz, yalın bir şekilde. Hani yani o tarafla pek bir işiniz olmuyor yani.
Bununla beraber koltuk döşemelerinde sanırım bir küçük hayal kırıklığımız oldu. Hani daha da iyi böyle. İnsan Amerikan standardı şey bekliyor. Böyle bir tasarımdan sonra.
Yani işte mesela örneğin doksan dokuz Civic'e benzetmiştik ya üretim kalitesini Attrage'ın. Orada Civic'e bir haksızlık yapmış oluruz. O e, kadife koltuklar, malzeme kalitesi biraz daha iyiydi.
Aynen öyle. Orada geri dönüştürülmüş kadın çorabıyla baş başa bırakıyor bizi koltuk döşemesi diye.
Yani e, sonuçta arabanın geneline bakılacak olduğu zaman Can, e, tabii dolgu malzemesi kötü değil ama kumaş birazcık.
Ama dolgu malzemesi kötü değil koltukların. Bazı arabalar, tabii bazı arabalarda özellikle Ford'larda arka koltuklarda şey görebiliyoruz. Küçük sınıfta e, yumurta viyolü, mukavva üzerine kumaş gerilmiş, e, alın size koltuk diyebiliyorlar.
Hmm, evet tabii.
Ama bu arabanın önü de arkası da e, benzer malzeme sunuyor.
Özellikle hareket ettirilebilir koltuklarda öyle ince tasarımlar tercih edilebiliyor.
Evet, bunun iç mekan kullanımı, yerleşimi gayet başarılıydı. Ben malzemelerden de memnun kaldım. Muhtemelen uzun vadede de can sıkıcı olmayacak. Mirage'la, daha belki Space Star'la bunun kokpitinde bir küçük farklılık vardı. Eksiklik mi desek, daha uyumlu tasarım mı desek ben bilemedim.
Radyo kontrol ünitesi Can, aracın orijinalinde olduğu gibi e, klima kontrolleriyle bütünlük olması gerekti.
Peki olması gerektiği gibi mi? Ar- aradın mı şeyi, ekranı? Geri görüş kamerasıdır.
Aslında yok, aslında sorarsan hiç aramadım.
Çünkü
Arabanın e, geri görüş kamerası demişken görüş de çok iyi arabada.
aynen öyle, ihtiyaç bırakmıyor.
E, aynalar ideal boyutlarda.
Park sensörü yok ama.
Park sensörü de yok, geri görüş kamerası da yok ama hiçbir zorluk çekmedim yani.
İhtiyaç da yok.
Çünkü aracın arkasının arka noktasının nerede olduğundan gayet emin olabiliyorsunuz aracın.
Özlediğimiz reçete. Burnu da belli zaten.
Tabii.
Ve hani arabanın düşük ağırlığından bahsettik. bir nokta iki litrelik motor, C V T şanzıman birlikteliği aynı zamanda ön aksa binen minimum ağırlık demek.
Evet.
Direksiyon hissiyatı tekerleklerin gezindiğini çok ıı, sizi koparmadan verebiliyor bu sayede. Çünkü ön tarafı hafif.
Tabii direksiyonu gerçekten hissedebildiğiniz yani düşük sınıftaki modellerden bir tanesi.
Pedallarla baş başa kaldığımız zaman hani gaz pedalı hızlanma tepkilerini bize e, çok gecikmeden veren, e, motorla kavga etmeyen C V T şanzıman sayesinde üzücü değil. Yakıt tüketiminin de e, düzgün olmasına katkı sağlıyor.
Yakıt tüketimi e, en düşük yakıt tüketimi girişimlerinde beş nokta beş litreyi gördüm Can. Otoyolda tabii.
Zorladığın zaman da çok çılgın rakamlar alamazsın. Atmosferik motorun güzelliğidir.
Test ortalaması altı buçuk litreydi. Çok fazla trafiğe girdiğin zaman yediye geliyor en fazla.
Hı hı. Tabii. Bununla beraber hani turbo motorlarla kıyaslayacak olursak e, dizel veya benzin fark etmeksizin bilhassa orta vadede e, şeyler fark açmaya başlar. Bakım masrafları fark açmaya başlar.
Tabii.
Atmosferik benzinin gideri çok az.
Bu motorun bakım masraflarının bayağı düşük olacağı belli yani gerçekten.
Hı hı.
Eski teknoloji demeyelim de basit teknoloji.
Yani tabii. Yani işte eski diye uydurmaya çalışıyorlar. Halbuki çalışan sistemi değiştirmemek lazım. Kalaşnikov A K kırk yediden bildiğimiz üzere hala çalışıyor. Ee, Meriç, arabanın frenleri diğer pedala döndüğümde e, hiç şey değil. Yani kolay dozlanan nevde.
Tabii tabii frenler gayet iyiydi, gayet başarılı.
E, fakat işte üst üste yapılan frenlemelerde kaçırma riski var. Çünkü diskler küçücük, tekerlekler de küçücük, yüksek devirli.
Arka tarafta da kampana kullanılıyor.
Aynen öyle. E, hava soğutmalı değil.
Onların biraz daha ön disklerden bahsediyorsun, hava soğutmalı değiller tabii.
Hı hı. Yani o yüzden e, yüksek süratlerden fren yaparken hani arabanın şehir arabası olduğunu hatırlayıp e, çok uzun süre yokuş inişlerinde fren pedalını e, şey yapmamakta fayda var, pompalamakta fayda var.
Hı hı. Tabii.
E, bununla beraber Meriç, yani arabanın e,
Ha, e, aklıma gelmişken söyleyeyim Can. C V T şanzımanın bir de low range modu var.
hmm,
L'ye aldığınız zaman devir yükseliyor. Fren yapmadan yokuşta böyle güzel bir, e, inme hızı yakalayabiliyorsunuz.
suni bir birinci vites diyorsun.
Yani gibi.
Kasnağı açmadığı için birinci viteste kalıyor araba tabii.
Tabii. Tabii.
Yokuş inişlerde bunu e, hatırlattığında güzel oldu. E, tabii overdrive yok yapısı gereği.
Yok. Hı hı. Şey de yok. E, Outlander modelinde inceledik. Direksiyondan müdahale ya da C V T'ye manuel müdahale imkanlarımız da yok.
Anladım. Sanal e, vites geçişi de yapılmadığı için tabii doğru.
Hı hı.
E, ki zaten ihtiyacınız da yok. Yani motor neredeyse o çok güzel bir durum. Yani çok yüklü değilken e, hız ve devir göstergeleri paralel yükselebiliyor birbirine siz gaza bastığınız zaman.
Dip gazda devir göstergesini takip ettiğinizde yani böyle lineer bir yükseliş olmadığını görüyorsunuz.
Hı hı.
Bir süre sonra tekrar böyle bir bocalıyor, düşüyor.
Tabii. O şey işte şeyin sıkıntısı. Yani şanzıman mekaniğinin sıkıntısı ama hani düzgün ayarlandığı zaman devir e, sayacı sabit kalırken hız göstergesinin yükseldiğini görmek şeydir, güzeldir.
Tabii.
Bu araba
Zaten videoda da göreceksiniz gayet yani insana hızlı gelen bir, olduğundan hızlı gelen bir hızlanması var aracın.
hafiflik burada temel anahtar Meriç.
Evet.
Çok ciddi bir avantaj. Benim hoşuma giden en birincil özellik otomobilde lüzumsuz ağırlıkların olmaması. Attrage'ı bu yönden beğendim. Ha şimdi düşünüp de elimi vicdanıma koyarsam e, Mirage'ı tercih eder miyim?
Space Star'a.
Space Star'a tercih eder miyim bagajlı versiyonu? Ben etmem. Space Star'ın kendine has tasarımı. Bu birazcık daha böyle sıradan gözüküyor. Özellikle ön tarafa eklenen yeni ızgarayla beraber arka kısmını konseptvari görüntüsünü de kaybetmişler. Daha muhafazakar bir görüntü sunuyor. Ben tercih etmezdim ama bagaj e,
Vallahi hocam ben tercih ederdim hani kendi kullanım, e, şeyim olarak, koşullarım olarak. Arkada yolcular olacaksa, bagajım olacaksa.
bak işte bu noktada şu devreye giriyor.
Yolcularla beraber istihap haddini zorlayacağım kullanımda ben arkada burulma çubuğu olan yerden yüksek sedan tercih etmezdim.
Hı hı. Sevmiyorsun tabii. Tercih etmiyorsun.
Ağırlığa gelmeyecektir.
Doğru diyorsun.
Hacimsiz çok büyük yük taşıyacaksam da arka koltukları yatırabilme lüksüm var e, Space Star'da. Bunun sırf e, bagaj hacmine ihtiyacım yok. Ha, dediğin gibi e, sedan gövdenin avantajı içerideki iklimlendirmeyi kolay koruması. Soğuk havalarda çabuk ısınan motor işte bagaja bir şeyler yükleyip indirirken şey olmayabilir.
Tabii.
Hani böyle bir şey aklınızda bulunsun, böyle bir detay aklınızda bulunsun. Eğer e, soğuk mevsimde yaşıyorsanız e, Space Star yerine Attrage'ı tercih etmek işinize gelebilecek.
Bir de bir de fiyat farkı var Can.
Ne kadar var?
beş bin lira Space Star'la Attrage'ın arasındaki fark.
Donanımlar aynı mı?
Donanımları aynı.
Yani
Intense donanımı ile tek donanımla geliyor Türkiye'ye. Ee, bu donanımda mesela neler var? Arka camlar filmli. Otomatik klima var. Ee, ısıtmalı dış dikiz aynaları var. Elektrikli onlar da tamamen.
hı hı.
Yani arabada şu da eksik diye aradığımız bir özellik yoktu açıkçası.
Yabancı basın epeyce haksızlık etmiş bu arabaya. Ee, lüzumsuz yere yer, yerlere vurmuşlar.
Yani tabii kendi pazar koşulları için.
Biraz da milliyetçilik yapıyorlar malum.
Tabii.
Ee, Japon arabası olduğu için bu batı pazarlarında öksüz kalıyor birazcık.
Bir de Mitsubishi e, bu arabayla zaten tasarım aşamasında farklı bir şeyler yapacağını yani masaya yatırmış. Demiş ki biz böyle hafif, ucuz bir araba yapacağız diye çıkmışlar yola.
Doğru. Ama bak ucuz yeni Nissan Micra gibi ucuz değil. Yani çalınarak ucuzlatılmış kötü olsun veya Dacia'lar gibi değil.
Yok yok, o şekilde o anlamda ucuz değil. Fiyatlandırma olarak yani giriş seviyesi bir fiyat koyalım demişler.
Hı hı. Ben Space Star'ı çok beğenmiştim. Bunu da beğeniyorum ama Space Star kadar beğenmedim. İki kardeşin arasında kalsam ben bunu alırdım. Ama özel bir şartınız varsa da tercih etmenize mani değil bence. Bilmiyorum, sen ne dersin?
Vallahi can ben e, ben Attrage'ı da beğendim.
Sen soğuk havaları daha çok seviyorsun.
En az Space Star kadar beğendim.
Attrage'a ısındın. Eh.
Her iki gövde tipini de yani insanlar kullanım e, tercihlerine göre karar verebilirler.
Yani
Birisinin fiyatı kırk sekiz bin lira, e, diğeri kırk üç bin lira. Arada beş bin liralık bir fark var. O da kullanım avantajlarının getirdiği bir bedel.
ikisi de pahalı ama memleketimizin şartlarından. Keşke daha uygun vergiyle satılabilseler bin iki yüz C C atmosferik olmasına rağmen.
Öyle tabii bu, bu sınıfın maalesef öyle bir dezavantajı var. Bütün vergi yükü üstünde.
Hiç hak etmediği yere. Bakalım değişeceğini umuyoruz.
Ama bir nokta iki motorla motorlu taşıtlar vergisinde bir avantajı var. Onu da.
İşte bir nokta iki T S I ile aynı kategoriye giriyor Meriç.
Ah tabii.
İkisini ayıramıyorsun. Sıkıntı.
Doğru.
Neyse, daha güzel günlerde görüşmek üzere. Şimdilik bizden bu kadar.
Görüşmek üzere.